Hocam Anlatır'dan herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber 7. sınıf Türkçe anlam, bir diğer adıyla zaman kaymasından söz edeceğiz. Peki zaman kayması, anlam kayması nedir? Bunu iyi bir şekilde öğrenmek için hemen şöyle bir duruyoruz. Bundan önceki iki videoyu izlemediyseniz önce orayı izliyorsunuz. Çünkü haber kipleri ve dilek kiplerini bilmezseniz maalesef bu konuyu da tam olarak anlayamazsınız. O iki videoyu izledikten sonra buraya geliyorsunuz. Haydi hazırsak başlayalım. Evet, bu dersimizde neler var? Şöyle bir bakalım. Anlam yani zaman kayması başlığını işleyeceğiz. Bizim için kıymetli bir konu. Zaman kaymasını iyi bir şekilde anlamak için mutlaka haber ve dilek kiplerini, çekimli fiilleri bilmeniz gerekiyor. O yüzden izlemediyseniz önceki iki videomuzu, haber kipleri ve dilek kipleri başlıklı videolarımızı izlemenizi tavsiye ediyorum. Bununla birlikte bütün bir 7. sınıf konularını daha detaylı öğrenmek için hocamanlatır.com'dan canlı ders paketlerimize göz atıp satın alabilirsiniz. Peki bu derste neler var? Şöyle bir bakalım. Anlam zaman kayması nedir? Bundan bahsedeceğiz. Nasıl meydana gelir? Hangi kip hangi anlamda kullanılabilir? Bunlara bakacağız. Çünkü kipler değişecek. Hocam kip neydi diyenler, sizleri hemen bu videoyu durdurup önceki videolara almak istiyorum. Çünkü kipi bilmezseniz dediğim gibi bu videodaki bazı şeyler yerine oturmamış olur. Şimdi fiillerde anlam kayması dediğimizde fiilin gerçekten bir yıldız olduğunu düşünün ve bunun kaydığını, yani olması gerektiği yerden başka noktaya gitmesi. Peki nasıl meydana gelir? Haftaya İzmir'e gidiyorum dediğimizde örneğin. Şimdi haftaya dediğimde gelecek zaman eki kullanıldığını biliyorum. Gelecek zaman anlamı kullanıldığını biliyorum. Gidiyorum derken ise yor şimdiki zamandır. Şimdiki zaman. Şimdi burada ne oldu? Aslında gideceğim demem gerekiyor. Çünkü acak ecek gelecek zaman, haftaya dediği için. Fakat kip olması gerektiği yerden kullanılmamış. Yerini değiştirmiş. Bu yüzden yıldıza benzettim. Gerçekten bir fiil kayması söz konusu. Dolayısıyla burada anlam kayması var. Yarın sabah yola çıkarım dediğimizde yarın gelecek zaman verirken çıkarımdaki R geniş zamandır. Olmaz. Ne oldu? Burada aslında gelecek zaman kullanmalıydım. Düzeltirsek yarın sabah yola çıkacağım demesi gerekiyor. Peki hangi kipler neyin yerine hangi anlamda kullanılabilir? Şöyle bir bakalım. Şimdiki zaman kipinin diğer kipler yerine kullanılmasına bakalım. Şimdiki zaman kipim yordu hatırlarsanız. Diğer kipler yerine kullanılması peki ne? Yani burada dili geçmiş zaman, mişli geçmiş zaman, geniş zaman ya da gelecek zaman yerine kullanabilirim. Örneğin dili geçmiş zaman neydi? Görülen geçmiş zamandı. Tanık olduğum bir anı anlattığımda di kullanıyordum ve geçmişte kaldıysa.
Dün beni yolda görüyor, bana selam vermiyorsun öyle mi? Şimdi yor şimdiki zaman. Ama burada dün diyor. Geçmiş zaman olacak, değil ya da mişli. Değili olmalı çünkü gerçekten dün yolda beni gördün şeklinde tanık olduğu var. Peki ben bunu düzeltirsem bu cümleyi nasıl düzelteceğim? Dün beni yolda gördün, bana selam vermedin öyle mi dersem, dili kullanırsam anlam kayması ortadan kalkmış olur. Mişli geçmiş zaman yerine şöyle kullanıldığını görürüm. Mişli ise öğrenilen, duyulan geçmiş zamanda. Yani ben burada kendim değil de bir başkasından geçmişte duyduğum bir olay varsa o zaman bunu kullanmam gerekiyor. Arkadaşım onu arıyor ve kek yapmasını söylüyor. Bakın yor şimdiki zaman eklerim var ama eskiden oluyor bu. O yüzden arkadaşım onu aramış ve kek yapmasını söylemiş dersek burada aslında şimdiki zaman kipinin mişli geçmiş zaman yerine kullanılmasının düzeltildiğini görebiliriz. Bu arada şunu da eklemek istiyorum. Anlam kayması bir anlatım bozukluğu değildir. Günlük hayatta bunları sıklıkla kullanıyoruz. Sadece bir zaman kayması burada mevcuttur. Geniş zaman yerine kullanılabilir. Geniş zaman R'dir biliyorsunuz ki. Ama biz geniş zamanın rutinde olduğunu bilirken şimdiki zaman şu anı kapsar. Örneğin her sabah doğada yarım saat yürüyüş yaparım dersek bu geniş zamandır. Çünkü her sabah. Ama yor kullanmış şimdiki zaman. Nasıl düzeltebilirim? Her sabah doğada yarım saat yürüyüş yaparım demem gerekiyor. Gelecek zaman yerine kullanılabilir. Gelecek zaman ekim, acak ya da ecek ekimde hatırlarsanız. Haftaya diyor gelecek zaman olacak ama yor kullanmış. Haftaya tatile gidiyorum. Peki nasıl düzeltebilirim? Haftaya tatile gideceğim şeklinde düzeltme yapabilirim. Geniş zaman kipinin diğer kipler yerine kullanılmasına şöyle bir bakalım. Geniş zaman kipim R olarak karşıma çıkıyordu. Geçmiş zaman yerine kullanabilirim. Örneğin Nasrettin Hoca bir gün eşeğine ters biner. Şimdi her zaman yapmıyor bunu. Adı üzerinde bir gün diyor ve geçmişte bir gün. Zaten bir masal alıntısı olduğu için burada biner değil de binmiş demeliyim. Çünkü her zaman yapmıyor bunu. Öğrenilen geçmiş zamanda kullanacağız. Masal dili mişli geçmiş zamandı genellikle. Gelecek zaman yerine kullanabilirim. Endişelenme, birazdan seni arar dediğimizde aslında arayacak demek istiyor. Birazdan demiş gelecek zaman. Ama R geniş zamanı kullanmış. Her zaman birazdan aramıyor ki. Az sonra, belli bir süre sonra arayacak diyor. Yazın Antalya'ya gider, tatilin keyfini çıkarırsın dediğimizde gider geniş zaman, çıkarırsın geniş zaman. Ama yazın Antalya'ya gider derken gideceksin, tatilin keyfini çıkaracaksın şeklinde gelecek zaman karşılıyor. Şimdiki zaman yerine kullanabilirim. Şu an beni düşünür müsün derken sürekli demiyor bakın, şu an diyor. O zaman şu an şimdiki zaman, yani şöyle düzeltebilirim. Şu an beni düşünüyor musun dersem ne yapmış oldum? Şimdiki zamanla düzeltmiş oldum. Gelecek zaman kipimiz diğer kipler yerine kullanılabilir. Gelecek zaman kipim Acak ya da ecek kipi olarak karşıma çıkıyor. Hemen bir bakalım, geçmiş zaman yerine kullanabiliriz. Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti ilan edecek ve Türkler bağımsızlığını kazanacak dediğimizde. Bakın edecek, kazanacak, bunlar gelecek zaman. Fakat burada geçmişte olan bir olay ki gerçekleşen bir olay var. O zaman dili geçmiş zaman kullanacağım. Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti ilan etti ve Türkler bağımsızlığını kazandı demeliyim anlam kaymasını gidermek için. Gereklilik kipi yerine kullanabilirim. Gereklilik kipi malı ya da meli kipi olarak karşıma çıkıyordu. Bakın beni arayan Ahmet olacak. Şimdi acak gelecek zaman ama burada bir tahminde bulunuyor. Tahminlerde biz gereklilik kipi kullanırız. Olmalı demem gerekiyordu. Emir kipi yerine kullanabilirim. Emir kipinin biliyorsunuz ki bir kipi yoktu. Direkt işte gel git şeklinde çekimliyorduk biz bunu. Ama burayı hemen toplayacaksın dersek acak ecek gelecek zaman. Halbuki burada ne yapmış? Bir emir vermiş. Burayı hemen topla demesi gerekiyor ki emir kipi olmalı. Anlam kayması bu şekilde giderilir. Peki anlam kaymasının genel adlarını öğrendiğimize göre birazcık pekiştirmek için etkinlik yapalım haydi. Aşağıdaki cümlelerde anlam kayması vardır. Bu cümlelerdeki kimlelerin ne kastettiğini bize yazınız demiş. Hadi şöyle bir bakalım. Tabağındaki yemeği bitireceksin. Şimdi burada bir duruyorum. Önce kipimizi bulmamız gerekiyor. Acak ecek var bakın gördüğünüz üzere. Şimdi acak ecek kullanılan kip olarak karşıma çıkıyor. Cümlede gördüğünüz kip kullanılan kip, kastedilen kip ise hangi anlamı vermek istiyorsa odur. Kullandığım kip gelecek zaman acak eceği. Ama kastettiğim emir kipidir. Neden? Aslında burada şunu söylüyor. Emir kipi. Tabağındaki yemeği bitir demek istiyor. Bu nedenle kullanılan gelecek zamanken kastedilen emir kipi. Yarın seninle sinemaya geliyorum demiş. Şimdi yarın diyor, yor diyor. Kullanılan kip yor olduğu için şimdiki zaman. Ama aslında kastettiği yarın dediği için gelecek zaman. Yani geleceğim demek istemiş. Fatih Sultan Mehmet 1453'te İstanbul'u fetheder. 1453'te devamlı olarak bir fetihten değil, bir kere eski zamanda olduğunu biliyorum. Fethetti ya da fethetmiş demesi gerekiyordu. Kullanılan geniş zaman er var. Fakat kastedilen geçmiş zaman fethetmiş şeklinde karşımıza çıkabilir. Şimdi hocam ben burada düzelttiğimde mişli geçmiş zaman mı kullanacağım, dili mi derseniz tarihi kesinliklerde dili geçmiş zaman kullanmamızda bir sakınca yoktur. Biz görmesek bile tarihi kesinlik netlik olduğu için şöyle kullanabiliriz. Fatih Sultan Mehmet 1453'te İstanbul'u fethetti dememiz de uygundur diyoruz.
Bir diğer etkinliğimize bakalım. Aşağıdaki cümlelerde anlam kayması olanların yanına çarpı işareti atalım demiş. Hadi bakalım atalım. Dün dışarıya gezmeye çıktım demiş. Şimdi dün diyor ve t görülen geçmiş zaman kullanıyor. Kendisi yaptığı için evet burada dün kendi görmüş görülen geçmiş zaman hiçbir anlam kayması, bir zaman bozukluğu yoktur diyebiliriz. Haftaya seninle burada buluşuruz. Şimdi buradaki R geniş zamandır ama haftaya diyor. Şimdi gelecek zamanı kastedip burada geniş zaman kullandığı için anlam kayması vardır. Yere attığın çöpü hemen alıyorsun dediğimizde aslında hemen al demek istiyor, emir veriyor. Ama yor şimdiki zaman kullanmış. Bu nedenle burada da anlam kayması vardır. Yarın sinemaya gideceğiz dediğimizde yarın gelecek zamandır. Acak ecek de gelecek zamandır. Herhangi bir burada anlam kayması yok. Mustafa Kemal Atatürk savaşı kazanır dediğimizde her zaman değil, yani bir rutin olarak burada kastetmiyor. Geçmiş zamanda kazandı demek istiyor ama geniş zaman kullanmış, bu yüzden yine anlam kayması var. Her gün bu saatlerde kahve içerim dersek her gün geniş zamanı kastediyor. İçerimdeki R de geniş zaman eki, o yüzden burada bir anlam yani zaman kayması yoktur. Bir diğer etkinliğimize haydi şöyle bir bakalım. Aşağıdaki cümlelerde anlam kayması vardır. Bu cümleleri düzelterek yeniden yazınız demiş. Haydi gelin yazalım. Her gün yarım saat koşuyorum dediğimizde her gün geniş zamanken yor şimdiki zaman. Peki nasıl düzelteceğiz? Her gün yarım saat koşarım. Çünkü geniş zaman ekim R idi. Bu şekilde yaparsak düzeltmiş oluruz. Hemen diğerine bakıyoruz. Akşam sana gelirim. Şimdi henüz akşam olmamış. Gelecek zamanı söylüyor aslında. Ama R ise geniş zamandır. Peki nasıl düzelteceğim? Gelecek zaman ekim acak ecekti. Akşam sana geleceğim dersem buradaki anlam kayması düzelmiş olur. Hemen dışarı çıkıyorsun dediğimizde burada aslında emir veriyor. Hemen dışarı çık demeliydi. Yor şimdiki zamanı buradan kaldırmalıyız. Hemen dışarı çık şeklinde kullanmamız gerekiyor. Gelecek hafta derslerim bitiyor demişiz. Adı üzerinde gelecek hafta diyorsa gelecek zaman kipi kullanmalıydım. Ancak burada yor kullanılmış. Yor şimdiki zamandı. Peki nasıl düzelteceğim? Gelecek hafta derslerim bitecek diyerek acak ecek gelecek zaman kipini alırsam anlam kaymam ortadan kalkmış olur. Peki konumuzu öğrendiğimize göre alıştıran pekiştiren zorlu soruları çözeceğiz. Yine sizler de bu noktada videoyu durdurup cevaplarınızı yoruma yazabilirsiniz. Önümüzdeki yıl tatile İtalya'ya gidiyorum cümlesindeki anlam kayması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Önce bir bakalım. Önümüzdeki yıl gelecek zaman.
Ama kullandığı kip yor şimdiki zaman. Peki ben bunu düzeltmek isteseydim ne yapacaktım? Önümüzdeki yıl tatile İtalya'ya gideceğim demeliydim. O zaman ne varmış burada? Gelecek zaman kipi yerine şimdiki zaman kipi kullanılması. A. Şimdiki zaman kipi geniş zaman anlamında kullanılmıştır. Hayır, şimdiki zaman gelecek zaman anlamında kullanılmış. Bu yüzden bu gitti. Geniş zaman kipi emir kipi anlamında kullanılmış. Hayır, bir kere zaten şimdiki zaman var. Şimdiki zaman kipi gelecek zaman anlamında kullanılmıştır. Doğru. Geniş zaman kipi gelecek zaman anlamında kullanılmış. Hayır, burada yor şimdiki zaman olduğu için cevap C şıkkı, şimdiki zaman kipi gelecek zaman kipi anlamında kullanılmış. Bunu kastetmiş diyeceğiz. Pekiştiren sorumuza şöyle bir bakalım. Numaralanmış cümlelerden hangilerinde anlam kayması vardır diye sorulmuş. Her sabah yürüyüş yaparım. Her sabah diyor geniş zaman, R almış geniş zaman. Burada bir anlam kayması yok. Bir olan şıklarım varsa eledim, A ve B gitti. Derse şu an girdi. Şimdi derse şu anda girmesi aslında giriyor olması gerektiğini gösterir. Şu an şimdiki zamandır. Fakat görülen geçmiş zamanı almış. Burada bir anlam kayması var. 2'yi aldım. Bu eser İtalyanlara ait olacak demiş. Aslında burada gelecek zaman kastetmiyor. İhtimalden bahsediyor. Bu eser İtalyanlara ait olmalı. Gereklilik kipi kullanılmalıydı burada. Fakat gelecek zaman kipi kullanılmış. Bu nedenle 3'ü de aldım. 4'e bakalım. Annem dün kek yapmış. Ben görmemiş olabilirim. Dün diyor, o yüzden mışlı geçmiş zaman kullanması gayet doğru. Bir zaman kayması yok. Cevap 2 ve 3 C şıkkı olmalı. Hadi gelin zorlu sorumuzu şöyle bir yapalım. Kolay ve orta seviyeli sorularımızı gördük. Zorlu soruyu bakalım doğru cevaplayacak mısınız? Yarın seni yolcu etmeye havaalanına gelirim. Yukarıda verilen cümledeki anlam kayması aşağıdaki cümlelerin hangisinde vardır? Çift yönlü gitmemiz gerekiyor. Önce buradakini bulalım, sonra şıklardakini bulalım. Yarın dediği için burada aslında gelecek zaman kastedilmiş. Ama kullanılan kip ekim geniş zaman. Yani hemen şöyle bakalım. Kullanılan kip geniş zamanken kastedilen kip burada neymiş bakın, gelecek zaman. Şıklarda da bunu aramam gerekiyor. Sınıfa ilk gelen Meltem olmalı. Malı gereklilik kipidir. Ve burada tahminde bulunmuş sınıfa ilk gelen Meltem olmalı diye. Aslında burada bir anlam kayması olmamış çünkü malı gayet yerinde kullanılmış. Bu zaten gitti. B. Dün çok geç saatte gelmiş. Şimdi dün diyor ve çok geç saatte gelmiş diyor. Evet, gerçekten geç saatte gelebilir ve sonradan öğrenebilir. Ayrıca miş zaten öğrenilen geçmiş zamandır. Bu da olmadı. Her gün ben de orada spor yapıyorum dediğimizde yor şimdiki zaman, Şimdiki zaman. Her gün ise geniş zaman kastediliyor. Buradaki anlam kayması şu nedenden olmuş. Yapıyorum diyor, şimdiki zaman var. Her gün diyor geniş zaman. Yani şimdiki zaman kipimiz geniş zaman yerine kullanılmış diyebiliriz. Bu da gitti. Biz çünkü genişin gelecek yerine kullanılmasını arıyoruz. Kalan ödevi yarın yaparım. Burada ar geniş zaman ama kastettiği yarın dediği için gelecek. Yani geniş zaman kipim gelecek zaman kipim yerine kullanılmış. Tıpkı yukarıda yaptığımız gibi. Bu nedenle cevabımız D şıkkı olmalıdır diyoruz. Evet, geldik bakalım altın sorumuza. Biliyorsunuz her video konumuzun sonunda bir soru oluyor. Bronz, gümüş ve altın olmak üzere. Altın soru biraz daha zorlu bir soru. Bakalım bunları kimler doğru cevaplayacak? Yorumlara cevaplarınızı yazabilirsiniz. Bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hocam anlatır, biz dinleriz, bilgiyle büyür, hep ilerleriz. Dersler eğlenceli, yolumuz açık, başarı bizimle, gelecek parlak. Canlı derslerle yıl boyu buradayız. Soru sor, öğren, hep yanındayız.